Arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayız. Artık doğal içerikli videolar çekmeye karar verdim. Çünkü çok fazla dikişe vakit ayıramıyorum. O yüzden bahçeden başlamak istedim. Bugün bağa gideceğiz. Orayı da çekeceğim sizlerle. İzlemiş olacağız. Burası bizim evimizin bahçesi. Buraya da bir şeyler ekiyoruz. Ama genel olarak bağ ektiğimiz için günümüzün birçok kısmı bağda geçiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle domateslerimiz var. Şöyle fasulyemiz var. Şöyle gül biberi diyorlar buna. Yeğenim getirmişti. Biz de ektik. Kızarınca gül gibi oluyor. Şöyle. Şurada börülcelerim var. Böyle uzun Çin börülcesi diyorlar. Ama daha meyve vermedim. Meyve verdiğinde de gösteririm. Şurada lif kabaklarım var. Şöyle. Bir de arka tarafta kedim var. Ne yapıyorsun? Gel bakalım. Gel gel. Bak sana ne getirdim. Sana peynir getirdim bak. Burada burada. Bu da bizim bahçemizin kedisi Battal. Tabii ben onu sarı kafa olarak çağırıyorum. Battal deyince çok tepki vermiyor. Sarı kafa diye çağırınca hemen geliyor. Değil mi? Değil mi tatlım? Gel bakalım gel. Yok ki başka yok. Başka yok. Gel. <laughs> Ne oldu? Çok mu acıktın sen? Daha demin çekirge yiyordu. Battal. <laughs> Kim geliyor oradan? Evet, birazdan bağa gideceğiz. Bağda daha çok e, video çekeceğim. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz bağa gidince. Bahçemize geldik. Bugün sizlere bahçede çekim yapacağım. Kapımızı kapatalım.
Evet, annemle babam yukarı çıkıyorlar arabayla. Ben de biraz yürümek istedim. Şuradan başlayalım. Buraya patlıcan, biber, altın çilek ektik. E, sondaj vurulduğu için daha önce ekememiştik. İşte çiğnerler falan diye. E, üç gün önce ektik. Şunlar benim bar- barbunyalarım. Daha önce ekmiştik bunları. Kenarda olduğu için bunları gönül rahatlığıyla ektik patlıcanlarla. Şuradaki biberlerimiz biraz küçük. Şöyle göstereyim. Hem salçalık hem de e, acı toz biberlik biber ektik buraya. Şuraya yukarıya domateslerimiz var. Onları ektik. Bir tane pepinomuz var. Daha doğrusu bir tane değil de meyve veren bir tane pepino var. Şu şekilde. Yerinde sevmiş, bayağı büyümüş. Şöyle göstereyim. Daha önce de ektiğim pepinolar vardı. Onlar da çiçek açmışlar. Aslında yerini değiştirince, evden buraya getirince çiçeklerini döktüler. Bu da domates. Ama tekrardan burada çiçek açmaya başladılar. Şöyle. Bu da pepinonun çiçek hali. Şöyle netleştireyim. Şurada bayağı tomurcuğu var. Bu da tomurcuk hali. Ee, dün karpuzları ve kavunları e, dibini gevşettik. Çok fazla çıkan olanları ikişer bırakıp gerisini yolduk. Şöyle. Bu bizim karpuzumuz. Şurada kavunlarımız var. Şöyle göstereyim. Bu da kavunumuz. Evet, şunlar da bizim sırık fasulyeleri. Bunlar bayağı uzayıp gidiyorlar yukarı doğru. İplik bağlanacak. Şöyle yukarı doğru gidelim. Şurada barbunyalarımız var. Onları da ikişer üçer bıraktık dün. Daha tam büyümediler. Salatalıklarımız var. Biraz büyümüş olanları göstereyim size. <laughs> Şöyle yukarı doğru çıkalım.
Burada süs kabaklarımız var. Bunlar bayağı bir büyüdüler. Burada patatesimiz var. Patatesimizin çiçekleri var. Şöyle netleştireyim. Çiçeklerimiz hem mor hem beyaz açıyor. Şöyle. Burası tamamen patates başa kadar. Şu ileriye kadar patatesimiz ekili. Şu aşağıya göstereyim size manzarayı. Burada çileklerimiz var. Evet. Hava sıcak olduğu için daha çalışmaya başlamadık. O yüzden biz de menemen yapıyoruz. Çayla beraber içeceğiz. Daha sonra çalışmaya başlayacağız. İki ocağımız da yanıyor. Evet, mısır da ekeceğiz. Şöyle süt mısırı aldık. Ver bakayım anne. Şöyle. Bunları ekeceğiz birazdan yemeğimizi yiyince.
Neye bakmıyor? Telefonu patladı.